Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'in yine yeni bir 0 Robux'ta sona gidiyoruz bölümüyle karşınızdayım. Bugün iki yeni bölge açmayı düşünüyorum. Bakalım hangi bölgelermiş. Ben doğru açmadıklarımızı göremiyoruz. Bir herhalde sahil bölgesi, bir de şey, ne derler ona? Mağara. Aynen, mağara açacağız büyük bir ihtimalle. O zaman hemen başlayalım. Benim ilk planım bütün petlerimi şu çimenli yumurtadan yapmak. Çünkü onlar bayağı güçlü, hatırlıyorsanız bu Black Bear'ı ondan çıkartmıştık ve şu an en kötülerinden biri olmasına rağmen bütün takımımızdaki en güçlüsü o. O yüzden onu kullanıyoruz. Yani kullanmasak olmaz yani. Şimdi hemen bir diğer bölgemize gidelim. Orada biraz para biriktireceğiz çünkü. O zaman ben birazcık para biriktirdikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, birazcık fazla kastım. Şurada küçük bir sandık vardı hatırlıyorsanız. Onu kırdım. Tek seferde bu kadar para geldi. Gerçekten harika. Şimdi gidip bir şey alıp açabiliyormuşuz. Bence ne yapalım biliyor musunuz? İki tane altın odun yumurtası açalım. Bir tane de çimen açabiliyoruz herhalde ondan sonra. Sanırım Golden ayı çıktı. Bir tane daha açıyoruz. Ne çıkacak? Golden Monkey çıktı. 12 şanslık. Öf! Oo! Bu çok çok iyi. Tamam, çıkar bunu, hemen tak bunu. Çıkar bunu, hemen tak bunu. Penny, Penny, hayır. İsimsiz. Tamam. Tamam. Şimdi isimsiz, isimsiz, isimsiz. Gavin, hayır. İsimsiz. Tamam. Şimdi bir tane bundan açacağız. Bundan ne çıkacak bakalım. Yine siyah ayı çıktı. Güzel, bunların zaten inekten daha iyi olduğunu biliyorduk. İsimsiz yapalım bunun ismini hemen. Tamam, şu an bayağı güçlü bir takımımız oldu bence. 54, 39, 25, 24. Bence çok iyi. Şimdi ben birazcık daha kasacağım. Ve diğer bölgeyi açmaya çalışacağım. Eğer açamazsak birazcık daha yumurta falan açarım. Yani çünkü evet.
Orada belki eğer birazcık gökkuşağı yapmaya falan da çalışırız. Bilmiyorum. Tabii gökkuşağı şey oradaysa. Bakayım. Ha yok, fuse makinesi orada. Tabii birazcık fuse da yaparız orada. Bir şeyler olma. Ya bir şey yaparız. Çünkü bayağı Dalmaçyalı'yı da fuse'a basarız. Çünkü şu an kullanamıyorum onu bildiğiniz gibi. Çünkü 9. Yani 9 bu aradaki farka bakın. Çok fazla. Oha yalnız bayağı para geldi. Aradaki fark, yani arada uçurum var. O yüzden evet yani fuse'u falan basarız. Eğlenceli olabilir, <laughs> bilmiyorum. Ne çıkacak falan. Ya çok emin değilim ama bence bu 24'lük Black Bear'ı geçecek bir şey çıkar bence. Çünkü iki tane 21'lik inek basacağız. İki tane de 21'lik 12'lik White Bunny basacağız. Yani bayağı güçlüler. Tabii oyunda yeni başlayanlar için, çünkü bir düşünsenize <laughs> oyunda bayağı iyi olanları da kaç milyonluk petler var. Bunlar ne yapsın? Tamam. Yani bunu biliyorsunuz bence. Zaten bunu konuşmama gerek yok ama. Her neyse, o zaman ben hızlıca bir parayı biriktirip hemen yeni bölgeyi açıyorum. Evet. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, neredeyse yeni bölgeyi açacak kadar param oldu. Hemen şunu da kırıyoruz ve yeni bölgeyi açıyoruz büyük bir ihtimalle. Evet. Açıyoruz. Hadi şunu da kırın. Azıcık daha para gelsin. Ve evet. Şimdi hemen gidelim, açalım sahili. Oha, 400 bin. Yavaş. Ve evet, yeni bölgemiz açıldı. Fuse makinesi var. Hemen deneyelim fuse'u. Birkaç pet fuse'layalım hemen. Hop. 21. Tamam. Fuse'la bunları. Hepsini fuse'layacağım. Tamam şimdi fuse. Aa, elmas. Aa, aa, nasıl bulacağım ben elması? Hiç elmas veren şey yok, var mı? Buy upgrades. Bir de upgrade yapabilmem. Aa. Break to chest. Break presents one. Ya arkadaşlar öf. Daha fuse falan yapamıyoruz. O zaman ben de yeni pet almaya çalışayım. Şurada kasalım birazcık daha. Diğer hepsini de Golden Wood şeyden açarım çünkü bu ikisi bunların arasında güçsüz kaldı. O yüzden böyle bir 30 bin falan biriktireceğiz. Ondan sonra yani bir 60 bin falan biriktirmemiz gerekecek. Ondan sonra iki tane daha wood pet açacağız. Sonra takımı böyle birazcık birbirine güçlerini yakın tutabileceğim ki bu bence iyi bir şey olacak. Çünkü yani hepsi farklı güçte oluyor falan. Böyle sıkıntı olabilir, bilmiyorum. No, nasıl bir sıkıntı olabilir ama olabilir. Yani o yüzden Güçlerini hep yakın tutmaya çalışacağım birbirlerine. Şunları hemen toplayalım. Evet, o zaman ben iki tane daha odun şeyini açıp geliyorum. Biliyorum Pet Simulator X yani beklemeli bir oyun çok ama yani video çekiyorum ama oha, onu birazdan kırmayı deneriz. Ne gösterebileceğimi bilmiyorum size bu oyunda. Ben sadece sona gideceğiz yani. Son bölümlere doğru eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Slime Rancher'da da öyleydi. Bu arada arkadaşlar bu hafta yeni bir pet açabiliyormuşuz ama yok. Bu hafta tamamıyla Pet Simulator X videosu gelecek. Çünkü çarpı 2 coin haftası var. Yani bir hafta sonra gidecekler. Ondan elimizden geldiğince fazla yararlanmalıyız. Yani şu an çıktığı kadar para çıkmayacak bir hafta sonra. O zamana kadar yararlanmamız lazım bu şeyden. O yüzden evet, yani video bir hafta falan bu videodan gelecek. Ama şöyle de yapabilirim isterseniz. Stok video olarak şey yapabilirim. Yani bunları böyle çekerim ama atmam. Slime Rancher videosu ya da başka bir Roblox oyununun videosunu çeker, onu atarım. Sizin kararınız. Eğer yorumlar bu sefer gereksiz yere kapanmazsa, çünkü neden kapandığını ben de bilmiyorum. Kapanmazsa fikrinizi yazın oraya lütfen. Gerçekten niye kapanıyor bilmiyorum. Çok saçma bir şekilde kapanıyor işte. Eğer yorumlar kapanmazsa neden kapandığını lütfen bana yazın. Çünkü öğrenmem lazım. Çünkü yorumlar kapalı olunca sinirim bozuluyor. Gerçekten sinirim bozuluyor bu arada. Hayır, niye kapatırsın ki yorumları? Her neyse. Evet yani ya da yorumları kapanmamış bir videonun altına da yazabilirsiniz fikrinizi. Ben bütün videoların yorumlarına zaten bakıyorum. Her gün teker teker. Kalp de bırakıyorum yani gördüklerime. <laughs> Gördüklerime derken zaten bir aşağı kaydıracak kadar yorumum olmuyor ki, sorun o işte. Yani şu dediğin gibi o kadar önemli değil. Şimdi hemen biz petleri şuna gönder. 100.000 canı var. Güzel. Bir ona gönderelim ve ben o sırada hemen yumurta açayım. 2 tane altın. 2 tane daha altın monkey çıksa çok güzel olur ama bakacağız. Şimdi ben oraya gideyim, videoyu geri başlatırım. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi burada güzel petler var. Ama aç gitsin ya, öf. Hep ben karar değiştiriyorum, fark ettiniz mi bunu? Yani o. Galiba açtığımıza değdi.
Yani şimdi şöyle düşünün. Bu yumurtadaki golden eğer bu kadarsa ve o yumurtanın en kötü, en normali bu kadarsa bir dahakine ondan açıyoruz arkadaşlar. Yani evet, açmak zorundayız. Hayır, buna gitmeyin lütfen. Hayır. Yanlışlıkla basılı tuttum. Hayır. Siz şuna gidin lütfen. Mouse'um ulaşmıyor mu? Hayır. Şuna gidin. Gidin lütfen. Şuraya gidin. Heh. Ay. Çok yaşa. Yani bana deyin. Evet bana deyin. Çok yaşa bana deyin. <laughs> Tamam, şimdi hemen ben bir tane daha Beach Ball Egg'den açacağım. Bakalım belki efsanevi çıkar. Belki o üç kafalı zımbırtıdan çıkar. Kim şansımız belli mi olur? Hadi, hadi bakalım. Gelelim buraya hemen. Tamam, açıyorum. Ne çıkacak? Pop. Arkadaşlar şu an diyecek bir şey bulamıyorum. Hiçbir boost falan da kullanmıyordum. Sol alta bakabilirsiniz. Şu an gerçekten şaşırıyorum yani. Çok ya oha. Ben bunu ana hesabımda bile çıkartamadım. Ultra Lucky ve Super Lucky bastım, çıkmadı yine. Hiçbir şekilde çıkmadı yani. Arkadaşlar bu hesap benim ana hesabımdan niye daha çok şanslı? Yani ben tekte Dalmaçyalı'yı çıkardım burada ilk açışımda. İkinci açışımda bu yumurtayı efsanevi çıktı. Yani yuh. Gerçekten şaşırıyorum şu an. Bayağı da güzel para geldi ha. Ben bunlarla birazcık daha açayım hemen. Yani nasıl ya? Bu o kadar bu çok nadir olması gerekmiyor mu ya? Efsanevi sonuçta. Legendary diyor. Oha abi biz çok şanslıyız. Biz gerçekten çok çok şanslıyız. Tamam yani önemli değil benim. Aa basic. Aa hemen grup şeylerini yap, kodu yazalım, kodu yazalım. Hatırlıyor musunuz? Basic şey yapmamızı istiyordu. Half a million. Half a million.
Ne? Hemen bir koda bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani ben de böyle yazdım. Nasıl ya? Ben de yoktu. Haksızlık var. Siz şuna gidin. 2 dakikada kırarsınız zaten. Şuradan artık günlük ödülü... Bruh. Bruh diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yani 8 saat beklemek nedir? Yuh. Golden Grass Egg'i alabiliyormuşuz ama yani Hydra çıktıktan sonra efsanevi ben o egg'den umudumu kestim açıkçası. <laughs> Hemen birkaç tane daha o yumurtadan açacağız. Bakalım ne çıkacak. Ben 8 şanslı çıksa bile olurum yani. Bu hiç gerekmiyordu bana. 219 güç ne? Büyük bir ihtimalle bayağı uzun bir süre onu kullanacağız. Böyle bir bölüm daha gider herhalde bu petle. Çünkü çok güçlü. Ve legendary yani kolayca bırakacağımı da düşünmüyorum. Çünkü yani bakın hem gücü bu kadar bir de güç çıktı. %50 daha fazla vuruyor. Yani böyle bir 400 falan vurduğunu düşünün. Yarısı daha fazla vuruyor. 428 vuruyor şu an bu pet. Öyle düşünün. Yani çok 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 fazla. O zaman ben bu petlerden birkaç tane daha açıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şu yumurtadan da bir tane açayım dedim. Ondan da Ducky çıktı. Ducky 16 şanslı. Bu hesap benim gerçekten ana hesabımdan bile daha şanslı. Yani öhö öhö oluyorum şu an. Şimdi en güçlü petlerim bunlar değil mi? 40 hepsinin altı aynen. Hep bütün en güçlü petlerim şu an bunlar. İsimsiz diyelim buna. Sonra Bella. Bella. İsimsiz tabii ki de. Ne bekliyorsunuz? Şimdi madem bana böyle güçlü petlerim var şu an. Ben hemen gidip diğer bölgeyi de açacağım ve videomuzu burada bitireceğim. Çünkü dediğim gibi iki bölge açacağım demiştim. Hem geçen videoda hem de bu videoda demiştim. O yüzden yani evet bu şeyi hemen açıp geliyorum. Ha bu arada arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Bende biraz fazla elmas var gibi. Ben bu arada birazcık da elmas biriktireyim. Direkt shop'a ışınlanırım. Yürümek çok sıkıntı çünkü. Ne kadar istiyordu bakayım hemen. Tamam bayağı az kalmış. Ben birazcık burada elmas toplarsam ışınlanırım oraya büyük bir ihtimalle. O zaman evet hadi bana kolay gelsin. Arkadaşlar bu arada yani hiç uzun sürmüyor bu yeni şeyleri açmam. Şu küçük sandıklardan bir tane kırdım. Neredeyse 200 bin para verdi bana. Şimdi zaten 70 bine ihtiyacım var. Şunun bir yarısına falan gelmeden açarım herhalde bu yeni bölgeyi. Öyle düşünüyorum. Yani göreceğiz. O zaman ben devam ediyorum kasmaya. Evet arkadaşlar şu an yeterince parayı topladım ama şunu da kıralım. Ziyan olmasın. Belki bir tane daha beach ball yumurtası açabiliriz. Buradan çıkan parayla ki büyük bir ihtimalle evet açacağız.
Bu sandıklar kesinlikle yani çıkarsa güçlü yani güçsüz petleriniz olsa bile dalın. Çok güzel para getiriyor bunlar. Yani çok çok fazla güzel para getiriyor. Yani bir tanesini kırdım, şu an ne kadar param var görün. İki tane kırdım sadece bunlardan. Ve şunu da kır, hatta iki tane beach ball yumurtası açabileceğim. Hatta üç tane beach ball yumurtası açabileceğim. Şimdi hemen bunu alalım ve koş. Koş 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 koş. Yeni bir görev de tamamladım. Çok güzel. New Horizons bana ne verdi? Göremiyorum değil mi? Evet. Sorun yok. Oo, bu bayağı büyük ama şu an kırmayacağım çünkü zaten videonun sonuna geliyoruz. Ben 3 tane daha beach ball yumurtasından açayım. Hatta beach ball yumurtasını açmayacağım. Ben coconut mı ne işte o yumurtadan açacağım çünkü daha güçlü. Yani Ducky'yi buradan çıkarttım ve şu an bütün güçlü petlerimden daha güçlü. Şu Legendary dışında. O da yani bir zahmet güçsüz olsun değil mi? Ya bir zahmet. Ehem yani. Her neyse hemen koşalım koşalım koşalım. Yay arkadaşlar bakın ikinci sıraya yükselmişiz <laughs> server listesinde. Ve en altta olan kişinin petlerinin gücü 4. Sayıyla 4, yazıyla 4. Hemen bundan açalım. Bir tane daha galiba beach ball yumurtası açmamıza paramız yetecek. Bunu açtıktan sonra. Bakalım ne çıktı? Ugly Duckling. Bakalım nelerimizden güçlü. Bayağı her şeyden güçlü yani. Bu ne abi? Buna da hemen isimsiz diyelim. Ah be, bir tane daha açamıyorum. Ben hemen şunun için parayı biriktireyim çünkü açmak istiyorum. Evet, ben onun için 5000 parayı toplayayım geleyim. Evet, yani o kadar uzun sürmedi. Bir kasa kırdım. Şu küçük kasadan kırdım. Bitti gitti neredeyse. Yani evet, o kadar da zor değildi parayı kasmam. O zaman hemen gidelim, bir tane daha beach ball yumurtasını açalım. Hemen şuradan bakalım sen ne çıkacak. Şu beşlik çıkarsa çok güzel olur. Bu ne? 18'lik kaç gücü var? Aa, tamam. O kadar da güzel değil ama yani gayet güzel. Aa, biz fuse'lamayı unuttuk. Neyse. Şundan da ödül alırım herhalde, olur diye düşünüyorum. O zaman biz videoyu hemen bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım sevmişsinizdir ve bağırdığım için <laughs> özür diliyorum. Evet, dediğim gibi her hafta bu haftanın her günü Pet Simulator X videosu gelecek. Yani başka video gelmeyecek bir hafta boyunca. Çünkü dediğim gibi çarpı 2 coin boost'u var ve bunu kaçırmak istemem.
O zaman evet, görüşürüz. Video izlediğiniz için teşekkürler.